Bugün Veggies Farm adlı oyunu inceliyoruz. Oyunumuz Matic ağı tabanlı bir oyun. Web sitesine girdiğimizde bizi bu şekilde karşılıyor. Oyunu şu an için oynayabiliyorsunuz ama henüz coin'i çekemiyorsunuz. Yine de buna rağmen para kazanabiliyorsunuz farklı şekillerde. Bunların hepsini açıklayacağız. Bu oyunun biraz farklı bir gidişatı var. Farklı bir yol harita izlenimi var en başta özellikle. Ve yalnızca play to earn olmasının yanı sıra N F T'leri de var ve N F T'yi hold edenler için, yani tutanlar için belirli bonusları var. Bunların da hepsine bakacağız. Öncelikle bu leaderboard nedir? Nasıl para kazanabiliyoruz şu an güncel olarak, bundan bahsedeyim. Oyunda her harcadığınız coin başına bir puan kazanıyorsunuz. Burada gördüğünüz puanlar bu şekilde birikiyor ve her hafta en çok puan kazanan kişiler leaderboard'da üst sıralara çıkıyor ve leaderboard'da eğer üst sıralardaysanız haftalık olarak matik olarak ödüllendiriliyorsunuz. Bu şekilde şu anda leaderboard'daki insanlar para kazanıyor. Ve hatırlatıyorum, her hafta sıfırlanıyor leaderboard. Tekrar tekrar her hafta devam ediyor düzenli bir şekilde. Oyun A M A'lar düzenliyor, yani Ask Me Anything, istediğiniz şeyleri sorabildiğiniz ve onların cevapladığı etkinlikler. Buradan da bir tık güvenilir olduklarını anlayabilirsiniz. Özellikle takım kendini göstermiş, gayet gerçek insanlar olduğunu teyit edeceğiz birazdan hep beraber. Şimdi öncelikle oyuna bir bakalım. Oyunu oynamak için play butonuna basmamız gerekiyor. Play butonuna bastığımızda isterseniz webten isterseniz de mobil üzerinden oynayabiliyorsunuz. Aynı hesabı bağlayıp ikisinden birden de oynayabiliyorsunuz. Şimdi nasıl oynanıyor bu oyun? Oyun adından da anladığımız üzere klasik bir farm yapma, çiftliğimizi geliştirme oyunu. Sizin oyunda pestlere sahip olduğunuz durumda belirli avantajları var. Bunlara da bakacağız. Şimdi oyuna girdiğimizde bizi burada bir ekran karşılıyor. Ve sizde belli bir tutorial kısmı olacak. O kısmı geçmeyin. Ben okuduğum için geçmiş bulunmaktayım. Burada bir mushroom çıkıyor. Bunu topladığınızda size coin veriyor. Her yirmi dört saatte bir toplayabiliyorsunuz. Sol altta şu anda oyunda bende Gold Pass var Game Pass olarak. Bunu temsil ediyor. En son ben bir şey ekmiştim. Bunu hasat ettim ve şimdi yine bir şeyler ekiyorum tarlama. Bir şeyler eke eke geliştire geliştire devam ediyorsunuz. Klasik bir farm oyunu. Şimdi hepsini ekip uzatmayacağım. Peki ben bunları nasıl ekebilirim? Farklı farklı ne yapabilirim diyorsanız oyunda bir sürü şey yapabilirsiniz. Burada bu sizin köyünüzün ana binası olarak düşünün. Ana binanıza tıkladığınızda burada bir şeyler inşa ederek oyunda gelişiminizi tamamlayabiliyorsunuz. Ve söylediğim gibi leaderboard'daki her bir puan oyunda harcadığınız bir coin'e eşdeğer oluyor. Yani gold mining falan oyunda birçok şey var. Ancak bunlar için belirli N F T'lere sahip olmanız gerekiyor. O yüzden sizin ne kadar yatırım yapacağınıza bağlı olarak değişmekte R O I süresi ve alacağınız miktar. Şimdi oyundaki coin sistemini ve yol haritasının ilerleyişine bir bakalım. Biraz farklı çünkü. Burada yol haritasının ilerleyişi gün bazında olması yerine belirli pass'lerin yüzdesi olarak mintlenmesi olarak güncellemeler geliyor. Nasıl? Eğer hiçbir pass mintlenmediğinde hiçbir şey başlamamıştı vesaire. yüzde on pass'ler mintlendiğinde artık play to earn kavramı başlıyor ve insanlar matic bazında haftalık olarak ödüllendiriliyor. Şu anda yüzde onları mintlendi pass'lerin. O yüzden hala bu aşamadayız. yüzde yirmi beş mintlendiği zaman daha fazla şey gelecek. Land, pilot, structure, upgrade'ler gibi bir sürü şey geleceklerini söylüyorlar. yüzde kırk pass'ler mintlendiğinde P V P modu açacaklar, enable edecekler ve Edgy ve Geese dedikleri N F T'leri var bu oyunun. Bunu tutanlar için farklı farklı eventler olacak yine. yüzde altmışı mintlendiğinde pass'lerin artık coin çıkacak. Herkes coin'ini satabilecek ve yine farklı farklı geliştirmeler gelecek. yüzde yüz pass'ler Ise farklı bir Metaverse oyunu çıkartacaklar ve bunların detaylarını paylaşacaklar. Oyun ilerleyişinde baz aldığı sistem, mekanizma budur ve insanlar da şu an için ilgi gösteriyor gerçekten. Yol haritasından sonra oyunu incelemeye devam edelim. Söylediğim gibi isterseniz browser üzerinden oynayabiliyorsunuz az önceki gibi. İsterseniz bilgisayarınızda indirebiliyorsunuz. iOS ve Android'de de oyunu oynayabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarından Twitter'larına baktığımızda ise şu anda yedi bin takipçileri var neredeyse hemen hemen. Ve haftalık olarak düzenli olarak gelişmeleri paylaşıyorlar, güncellemeleri paylaşıyorlar, görsel paylaşımlar vesaire yapıyorlar. Ama aldıkları etkileşim konusunda maalesef çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Yani açık olmak gerekiyor. Sadece oyun iyi yanlarına odaklanmayalım. Olumsuz yönlerini de eleştirelim elbette ki. Oyun hakkında. Oyun hakkında anlatacak fazla da aslında bir şey yok. Sizin klasik gelişiminizi yaptığınız ve bir yandan da N F T'leri elinizde tuttuğunuz zaman daha fazla avantaja sahip olabileceğiniz bir sisteme sahipler. Bu N F T'leri de OpenSea üzerinden satın alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Toplamda şu anda dört yüz item'ın yüzde doksan yedisine sahip insanlar ve toplamda iki nokta dokuz Ethereum'luk bir işlem geçmişi var. Yalnızca N F T'ler adına söylüyorum. Bir de bunun yanı sıra oyundaki pesleri vesaire veya sandıkları isterseniz satın alabilirsiniz OpenSea'den ya da isterseniz oyun üzerinden direkt craftlayabiliyorsunuz. Oyunumuz nasıl? Farm Simulator klasik bir farm oyunu. O yüzden oyun hakkında fazla söylenecek bir şey yok. Bu N F T'leri nereden alabileceğinizi gösterdim. Şimdi bir de Game Pass'lere bakalım. Oyunda üç farklı Game Pass var. Bronze, Silver, Gold olmak üzere. Bunların her birisinin belirli bonusları var ve toplamda her bir Game Pass'ten üç bin üç yüz otuz üç adet olacak. üç bin üç yüz otuz üç adetten ne kadarı mintlendi bu aşağıdaki sayılardan görebilirsiniz. Ben çekilişte bir kişiye Bronze Pass vereceğim. Bunu da yaklaşık üç gün sonra falan verebileceğim. Çünkü şu anda yayın açamıyorum bazı sebeplerden ötürü. Bunun duyurusunu Discord'dan yapacağım. Şu anki güncel fiyatı beş matic. Maalesef çok yüksek değil fiyatı çekilişte vereceğim şeyin. Ama bu üç yüz otuz üç tane mintlendikten sonra her birisi Game Pass'ler yalnızca burada ticaretle dönecek. Ve üç yüz otuz üç tanesi mintlendikten sonra siz bu oyunu oynayabilirsiniz. Daha sonrasında isterseniz oyunu oynadıktan sonra N F T değerlendiğinde satabilirsiniz. Benim şu anda üzerimde Gold Pass var oyunu oynamama rağmen. Yani ben bu oyunu oynuyorum ama Gold Pass değerlendiği zaman istediğim zaman gidip satabileceğim. Peki Game Pass'ler ne işe yarıyor dedik. Aşağıda gösterdiğim gibi belirli size avantajlar sağlıyor. Atıyorum Bronze Pass size bir tane fazladan pilot imkanı verirken Gold Pass üç tane veriyor. İşte bu yetiştirdiğimiz şeylerin büyüme zamanı daha kısalıyor ve sizin alacağınız şeylerden ücret yüzdesel olarak artmış oluyor ve bunun yanında bir sürü daha faydaları olduğunu söylemişler ama detayını vermemişler. Ben de buradaki bilginin yalancısıyım. Bunun yanı sıra chest'ler var. Chest'leri mintleyerek kutuları açtığınız zaman içerisinden coin ve gem kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde de bir şansınızı denemiş olabilirsiniz. Hatırlatıyorum, oyunun coin'i Game Pass'lerin yüzde altmışı mintlendiği zaman çıkacak. O yüzden şu anda satış yok. Ve söylediğim gibi bunları buradan satın almak zorunda değilsiniz. Mintlenmiş bir şeyi buradan daha ucuza satın alabilirsiniz. Atıyorum bunun gelin floor değerine bakalım. Floor değeri şu anda sıfır sıfır on yediymiş. sıfır sıfır on dokuz olan bir şeyin biz fiyatına bakalım. Şu anda beş dolar, yani sıfır sıfır on yedi ile aldığınız zaman daha ucuza gelecek. Ama buradaki mint page'inde ise beş Matic çok daha pahalıya denk gelecek. O yüzden eğer Game Pass almayı düşünüyorsanız size kesinlikle şu an için OpenSea üzerinden almanızı tavsiye ediyorum. İlerleyen zamanda bunların hepsi mintlendiği zaman bunlar gerçekten güzel paralar edebilir, güzel değerler kazandırabilir size. Oyunun sitesinde de farklı güzel bir sistem daha var. Ne? Burada update kısmı var. Şimdi genelde oyunlar duyuruları hep Discord'dan paylaşıyor bildiğiniz üzere ve ya announcement kanalında bir sürü sayısız şey paylaşılıyor ama aslında ben oyunda benim gelişimime etki edebilecek şeylerin haberini almak istiyorum yalnızca. Hani eventleri vesaire hepsini o kadar takip etmem mümkün değil. Çünkü ben birden fazla bir sürü oyunu takip ediyorum. Bu web sitesindeki update kısmı da sizin oyunla ilgili gelişmelere direkt kolayca erişebilmenizi sağlayacak. O yüzden buradaki sistem de bayağı güzel olmuş. Yalnız sitede bir şey var. Paylaştıkları yeri büyük ihtimalle Discord ya da Twitter'dan alıyorlar ve paylaştıktan bir dakika sonra aldıkları için büyük ihtimalle burada sürekli bir dakika yazıyor. Umarım doğru yorumlamışımdır. Gerçi bilmiyorum. Gelişmeleri de neyse söylediğim gibi update kısmından detaylı bir şekilde bakabiliyorsunuz. Wikileri var. Wikilerinde oyunun bütün mekaniklerine dair, oynanışına dair detaylar var. Leaderboard sistemini anlattık. Bir level sistemine bakalım. Level sistemi nedir? Siz oyunda işlem yaptıkça belirli bir X P kazanıyorsunuz ve X P'lerinizin sonucunda da coin ve gem alarak ödüllendiriliyorsunuz. Gem de bu aslında bizim sürekli alışık olduğumuz işte Clash Royale'dir vesairedir mobil oyunlardaki gemle bir şeyleri hızlandırabildiğimiz sisteme ön ayak oluyor diyebilirim size. Yani gem'in kullanım alanı aslında en basit şekilde bu şu anda. Building'ler, building'ler önemli bayağı. Neden önemli? Çünkü building'ler sizin başta biraz para vermenize, yani mevcut coin'inizden harcamanıza ama sonrasında sizin daha fazla gelir elde etmenize sağlayacak şeyler inşa etmenizdir aslında açıklaması. Ve eğer siz oyunun gideceğini düşünüyorsanız, ileride daha fazla kazanmak istiyorsanız bu building'leri ne kadar kısa sürede yaparsanız size o kadar avantaj sağlar. Bayağı da bir building var ve oyundaki o mintlenme oranı arttıkça yenilikler de getireceklerini söylüyorlar. Bu crops ve good kısmı da sizin oyunda kazandığınız şeyler ve daha sonrasında bunlarla coin kazanabiliyorsunuz. Ekip daha sonrasında hasat ettiğiniz zaman. Çok klasik bir sisteme sahip. Oyunun hani oynanışıyla ilgili de çok bir detay veremiyorum size. Önemli olan şey hesabınızı, kitabınızı yapıp hangisinin güncel, hangisinin size ne kadar sürede ne kazandıracağını takip etmek. Oyunun takımına baktığımızda ise iki kişinin ismi var. iki tane owner'ları var. LinkedIn profillerini paylaşmışlar. Erişebiliyoruz. Ve eğer siz onlarla iletişime geçmek istiyorsanız da buraya bir kısım bırakmışlar. İsminizi, soy isminizi, Gmail'inizi ve konuyu yazdınız. Daha sonra da mesajınızı bırakabildiğiniz bir konsol bölüm ayarlamışlar diyebilirim. Buradan da işte onlarla çalışmak istiyorsanız veya herhangi bir sorunuz varsa vesaire onlara erişip bu sayede bilgi alabilirsiniz. Yani oyunun oynanışı zaten söylediğim gibi basit. Tekrar söylüyorum. Oyunda Game Pass aldıktan sonra, yani almadan da girebiliyorsunuz ama alsanız daha iyi. Oyuna erişim söylediğim gibi gayet basit. Ana sayfaya girdikten sonra play butonuna basıyorsunuz. Aşağıdan birisini seçmeniz gerekiyor. Web version'da mı oynamak istiyorsunuz vesaire vesaire. Artık nerede oynamak istiyorsanız. Eğer browser üzerinden de oynayacaksanız önerilen browser tipi Google Chrome. Buraya da bir Ufak bir not düşmüşler. Belki gözünüzden kaçar. Diğer browserlarda denemediğim için ne gibi dezavantajları var açıkçası yorum yapamıyorum. Oyuna girmek isteyenler yatırım tavsiyesi olmadığını akıllarında bulundursunlar ve Game Pass ile alakalı çekilişin de detaylarını Discord kanalımda paylaşacağım. Bu yüzden videonun altındaki linkten hem benim Discord kanalıma katılmayı unutmayın, hem de eğer oyunla ilgili diğer linklere bakmak istiyorsanız ben videonun alt kısmına bütün sosyal medya hesaplarının linklerini bırakacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.